Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tüm videolarımızı izleyeceğiz. Evet arkadaşlar, mouse'u da aldım. <coughs> Ne oluyor be? Neyse arkadaşlar. Hadi hemen videolarımı izlemeye geçelim. Uzun videolarımdan da kısaca izleyeceğiz. Evet arkadaşlar. İlk önce shortslarımdan başlayalım. Evet. Ay. Evet arkadaşlar. İlk önce şundan kırıl. Ay şundan başlayalım. Ah.
Hadi vur ona. Hadi. Hadi. Yap. Oğlum ne yapıyorsun? Sakin, sakin ol. Oğlum dur. Hadi. Hadi. Yapma ya. Yapma şunu ya. Yapma. Yapma.
Evet, burada deliriyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Yazıklar olsun lan sana.
Yapma yapma. Niye işte barda müzik falan yazıyor?
Oğlum ne yapıyorsun? Dur yapma. Oğlum ne yapıyorsun? Oğlum telefonu kıracağım. Yok baba, sen telefonuna başlayayım ya. Telefon, telefon, telefon. Al sana telefon. Baba. Oğlum bak.
Evet. Baba kemeri geliyor.
Allah. Ah.
Bam!
Allah.
Evet. Bam!
Nasıl kırarsın he?
Evet.
Bana harçlık ver.
Bam! Çocuk öldü arkadaşlar. Neyse.
Ya bana ne?
Benim boyum olsa da 1.50.
Sigara kötü bir şey değil. Ya evladım ne sigara içmesi ya?
Benim boyum olsa da 1.50.
Senin yaşın kaç, boyun kaç ya?
Yani o şarkının tamamını da şimdi unuttum.
Sana küçücük bir şey söyledi, sigaraymış Allah benim.
Neyse. Evet.
İşte bunu sen istedin. İşte şimdi işin bitti senin.
Bu arada arkadaşlar ben burada şarkıyı tabii ki tamamen bilmiyorum. Böyle kafadan uydurdum bunları. Sonra tam belli olmasın diye böyle hareketler falan yaptım. Yani normalde şarkıyı <laughs> tamamen bilmiyorum.
Ne oluyor lan? Aa, pardon. Şu sigarayı iç Allah.
Burada ölüyoruz.
Ya
Neyse. Bakalım anneyle babayı.
baba, baba annem seni Mete diye bir kişiyle aldatıyor. Ne? Aldatıyor mu? Aşkım, aşkım bir gelir misin? Sana çok önemli bir şey soracağım. Aşkım gelir misin?
Evet.
Ayol kız ne oluyor ya? Ne bağırıyorsun 2 saattir? Aşkım geldi.
Sen beni demek ki başka birisiyle aldatıyordun he?
Evet, sonra kavga başlıyor arkadaşlar.
Sen beni demek ki birisiyle aldatıyordun he?
Dünyanın en büyük kavgası başlıyor.
Senin ben ta... Aa! Aa kız ne yapıyorsun lan? Allah sana dur bir dur. Ben bir terliğimi getir.
Evet. Ah.
Anne terliği baba kemerim ama. Aha!
Ah, evet.
Bir yazıklar olsun lan. Ah!
Ah, anne terliği de geliyor.
Bak seni öldürürüm.
Birbirlerini öldürüyorlar burada.
Seni öldürürüm.
Vur lan, vur vur.
Sen kimi öldürüyorsun lan?
Vur sen vur, sen de vur, sen de vur. Anne anne sen de vur. Ah.
Komşuya yetişin kalkmayın.
Burada da çocuk ağlıyor. Evet. Normal insan.
Normal insanların evine hayalet girince. Neredesin küçük şey? Seni yok edeceğim. Bu ha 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 ha. Aa, hayalet kaçın.
Evet, kaç kaç kaç.
Kaç kaç kaç.
Yakalayacak yakalayacak yakalayacak.
Kaç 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 kaç.
Kaç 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 kaç.
Anormal insanların evine hayalet girince. Neredesin küçük şey? Seni yok edeceğim. Hayalet.
Evet. Bu arada anormal insanlar gerçekten böyle yapar. Eve hayalet girer. Hayalete bir koyarlar böyle, tamam mı? Sanki baba çocuğa vuruyormuş gibi. Direkt hayalet de zaten.
Normal insan içme şekilleri. Normal içen. Oh, bari şehirde içeyim bugünlük ya, ne olacak?
Evet, bu videomuzda gördüğünüz gibi böyle.
Yarısı.
Atlayalım şunu. Evet, bu ne?
Yavrum al şu telefonumu. Bunu sana yeni aldım. Bu telefon çok güzel.
Baba şakası vs anne şakası.
Ne anne yine mi aldın? Ver bakayım. Bu niye açılmıyor anne? Anne ama bu açılmıyor.
Evet.
Ya gerçi dün misafir çocuğu gelmişti ya. O senin telefonu yedi, o yüzden açılmıyor.
Yedi derken yani şey ısırdı anlamında demek istedim.
Ne? Ay bana bir şey oluyor.
Bu arada arkadaşlar o telefonda kardeşim üstünden ısırdığı için o telefonu kullanıyorum videolarda.
Baba şakası. Oğlum yürü gel. Çabuk sanayiye gidiyoruz. Böyle bir koyarım elimde.
Ya babalar zaten direkt sanayi sanayi sanayi.
Kemerimi de zaten getirmemişim. Neyse oğlum gel bakalım sanayiye. Seni okuldan attım. Ne? Ay bana bir şey oluyor.
Bu arada arkadaşlar ay bana bir şey oluyor diye düşüşümü Yağız Taşkın abimden umarım çaldığımı düşünmezsinizdir.
Harika güzel şaka, kandırdım.
Zaten öyle de yapmadım.
Yavrum al şu telefonumu. Bunu sana yeni aldım.
O düşüşü yani Yağız Taşkın abimizden çalmadım.
Bu telefon çok güzel. Abi abi annem senin sigara içtiğini öğrenmiş. Ne? Öğrenmiş mi? Umarım sen söylememişsindir. Sen söylediysen seni pis yaparım.
Abi ben söylemedim ya. Hep beni suçluyorsun. Demek sen sigara içiyordun he? Demek sen sigara içiyordun he?
Evet, anne geliyor.
Senin gibi çocuğa yazıklar olsun ya.
Tabii ki. Anne geliyor.
Kardeşin olmasaydı öğrenemiyordun.
Böyle. Evet, buradan sonra.
Kardeşim mi? Sen ayvayı yemedin mi? Gel buraya.
Bu arada ben bunun daha iyisini çekmiştim de
Aa! Abi, abi, annem senin sigara içtiğini öğrenmiş.
yanlışlıkla silmişim ben o videoyu arkadaşlar. O yüzden bunu yüklemek zorunda kaldım.
Ne? Şimdi öğren.
Evet.
Derste anlatılan. Çocuklar 2 artı 2 4 eder. Bunu aklınızda tutun. Tamam mı çocuklar? Bunu aklınızda tutun.
Tabii efendim, tutarım.
Sözlü de çıkar. Ha, 8 çarpı 7 çarpı 6.
7.
Aha, tabii ki de bu. Hocam cevabı buldum. Hocam cevabı buldum.
Evet. Evet. Burada azıcık beklemişim nedense.
Sınavda çıkar.
Evet, sınavda çıktı.
Ahmet'in 6 elması varmış. Buna göre ablasının gözlük numarasını yazın. Ya bu ne biçim bir soru ya?
Bu arada ben burada babaannesinin demek yerine ablasının demişim.
Hocam bu ne biçim bir soru ya? Allah Allah.
<laughs>
Derste merhaba arkadaşlar.
Neyse. Evet.
Bugün sizlerle birlikte kardeşim
Evet, bu da gördüğünüz gibi Ali'ye korkuttuğum video. Orada bir şeyden korkuyorum demişti. Ben de anlamadım orada.
arkadaşlar.
Bir Tibey'den korkuyorum falan demişti.
Hadi hemen kardeşimin yanına gidelim.
Ne demişti? Ben de hatırlamıyorum.
Ali.
Evet. Bak.
Ali ne yapıyorsun sen orada? Saklanıyor musun?
İşte o ne? O
Yani tamam.
Tiber, Siber ya. O ne ki?
Evet Ali. Ali geldiler Ali. Saklan Ali, saklan saklan.
Evet arkadaşlar, durun bir size bir şey göstereceğim.
Ali saklan. Ali gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Ali'nin mükemmel bakışı gerçekten. Ya şu bakışa <laughs> bakın. Ben bu bakışı kaç gündür durdurmaya çalışıyordum. Sonunda durdurdum. Ya şu bakışa bakın ya. Aa, çok tatlı. Benim kardeşim bu kadar tatlı mıydı? Tamam neyse. Şu bakış beni benden alıyor. He bak şuna, bak şuna. Neyse.
Silahla ateş ediyorlar. Arkadaşlar. Ali, neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, Ali'yi korkuttuk.
Evet.
Hepinize görüşürüz. Hoşçakalın.
Tamam. Evet.
Ah, çok açım ya. Bu oruç tutmak da ne zor iş arkadaş ya. Bu oruç tutmak ne kadar zor iş ya. Oh.
Mis birader mis. Su içen birisi. Abi bana da ver. Ama gerçi ben oruçluydum ya. Üf ya ben. Abi sen niye oruç tutmuyorsun peki? He, sen niye oruç tutmuyorsun?
Evet arkadaşlar, burada da ben kendim videoyu çok kaptırmışım.
Sana
Bir baktım ben video çekiyorum. Neyse.
Oruç mu tutacağız her gün he? Oruç mu tutacağız her gün?
Evet.
Allah Allah. Hocam gelin, oruç tutmuyorlar. Ah çok açım ya.
Ya bu niye aşağı inmiyor?
Bu oruç tutmak da ne?
Home'ye basalım bir. Ya hayır. Ara. Heh. En çok izlenen videom da bu arkadaşlar. Neyse, bu videoyu zaten sonradan izleyeceğiz. Oyun kralına girelim hemen. Shorts. O Ramazan bayramının altında yok muydu ya, bakalım. Evet var işte. Kaplumbağa Deden ve Messi vs Haaland FIFA 2023. Ve arkadaşlar sona şöyle shorts yazısı yazdığınızda, ilk önce şu harfi yazdığınızda ardından da shorts yazdığınızda arkadaşlar bu shorts olarak yüklüyor.
Hocam sözüme neden sıfır verdiniz? Hocam sözüme neden sıfır verdiniz?
Sizin shorts çekmek istediğinizi anlıyor.
Kaplumbağa deden.
Bu da benden bir bilgi olsun.
Hocam ama ayıp oluyor ama.
Evet, Kaplumbağa Deden. Benim max çekeceğim Kaplumbağa Deden.
Neden?
Ya geç şunu.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Messi ve Haaland'ı kapıştıracağız.
Neyse, şimdi uzun videolarıma da bir göz atalım. Evet. En çok izlenen videom var arkadaşlar. 99 görüntülenme. Birisi daha izlese var ya. Çok iyi olacak. Ya şu Lucifer'ı da hiç sevmem ya. Neyse girelim. Amacımız Lucifer değil zaten. 78. video nereden geldi peki? Ya en son 77 video değil miydi? Dur bir. Ah. Arkadaş. Arkadaş. Evet tamam, bu gelmiş. Home. Pardon. Videos. Heh. Evet. Alaaddin ile Çukur Herkes Tek. Bu videoda gülme. Şuna bir girelim arkadaşlar hemen.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Sizlerle birlikte ne kadar aptal olduğumuzu öğreneceğiz.
Aptallık testi.
Ve evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şöyle ilerletelim bakalım. Evet, ben ne çıkmışım sonda?
6, 7, 8, 9. Hocam burada şimdi bir
Evet. Burada yeşil mi ya arkadaşlar en alttaki?
tamam, yeşil.
Bence de yeşil.
Şimdi yazıyordu. Tabii ki de RH yazıyordu.
RH yazıyor arkadaşlar burada.
R H.
R H.
Tamamdır. Hemen şimdi şöyle Enter'a basıyoruz. Kaç tane şey?
Ya ben sonunda ne çıktım onu merak ediyorum kardeşim.
1, 2, 3.
Evet.
Şöyle şundan çıkalım mesela.
Ya çok ilerlemiş.
Bir kez daha mı yapalım?
Aptallık var. Ya şimdi hatırladım. Sen bana nasıl aptal dersin lan? Sen aptalsın.
Bu sefer başka aptallık testlerine girelim. Şöyle şundan çıkalım.
Evet, buradan sonra bir tane daha aptallık testine girmiştim. Burada ne çıkmışım?
Evet arkadaşlar. Burada şimdi o zaman kesin budur. Evet.
Bu arada orada kafadan salladım.
Aşağıdakilerden biri burada hangisi dışarıda kalır?
Doğru çıktı nasıl olduysa. Ben de bir anda şaşırdım.
Tabii ki de bu. Hemen şöyle bu mu bu mu bu mu? Heh, dur bir şuradan tıklanıyormuş.
Evet, geçer.
Tamam, bu tabii ki de.
Evet, sana aptal demek çok zor.
Evet, sana aptal demek. Oo, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim.
Evet.
Hepinize görüşürüz. Hoşça kalın.
Benim max video bitirişim. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Benim max video bitirişim bu. Üzücü videolar, ne kadar aptalsın. Aptallık testi. İlk videoma bakalım. Ya aşağı iner misin? Kardeşim. Ha! Neyse bari şuna girelim. Ya. Ya her senin internetine başlıyorum. Arkadaşlar bu arada ilk modlu Minecraft videomuz buydu. TNT eşyalarını da dedik. Ne oluyor? Arkadaşlar burada sonra oyunum çöktü herhalde. Öyle bir şey oldu. Videodan sonra herhalde. Baksanıza çok kastı buralarda.
Obsidyen evimiz yerinde duruyor arkadaşlar. Nasıl olur lan? 100.000 TNT'ye karşı obsidyen evimiz
Burada Alaaddin gelmişti durduk yere. Nedense vallahi ben de bilmiyorum neden geldiğini.
duruyor. 100.000 TNT'ye karşı bile.
Arkadaşlar obsidyen bu kadar değerli miydi? Bu arada arkadaşlar bunun elmaslı halini yapmamı istiyor musunuz?
Evet arkadaşlar, burada kesin bir şey oldu.
Sizce elmas blok ev vs 100.000 TNT yapayım mı arkadaşlar sizce?
Şu an eğer arkadaşlar evin içinde dursaydım patladığı an o televizyon çökerdi.
Arkadaşlar bu arada o videoda evin içinde dursaydım direkt zaten siz bilirsiniz zaten daha onda bile televizyon pardon oyun çok kasmaya başladı. Bizon vs oyun kralı. Ya bu bayağı çok izlenmiş gerçekten. Arkadaşlar şu videoma girelim mi? Bu videomda arkadaşlar ben ne yapmıştım söyleyeyim. 5 yaşımda babam ısrar etmiştim. Baba ben video çekeceğim, baba ben video çekeceğim demiş demiş durmuştum. İlk de ben öyle demiştim. Ardından babam da ya tamam demişti. Sonra da gördüğünüz gibi bu videoda çektik işte. Jimnastik yaptık. Bu arada arkadaşlar size merak ettiğiniz bir şey olabilir. Onu da göstereceğim.
Evet. Evet sen oralar
Ya aga be, sesim ne kadar değişmiş. Arkadaşlar bu arada şu bebek gördüğünüz gibi şu bebek benim kardeşim Aile şu bebek. Burası aslında bizim eski evimiz. Biz yeni bir eve taşındık arkadaşlar. Şu an biz bu evde yaşıyoruz. Yani şu an işte başka bir evde yaşıyoruz. Bu bizim eski evimizin salonu gördüğünüz gibi. Şu arkadaki bebek de tekrar diyeyim Alya. Bu arada arkadaşlar sizlere çok çok iyi bir şey söyleyeceğim. 10 Eylül benim doğum günüm. Bu yüzden arkadaşlar beni 1000 görüntülenme yaparsanız gerçekten doğum günü hediyesi olur bana. Lütfen beni 1000 görüntülenme yapın. Zaten şu an 700 görüntülenme falanım arkadaşlar. Beni 1000 görüntülenme yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da benim ilk videom. Bakalım şöyle ilerlere doğru. Evet. Aslında ben bunu normalde silecektim de. Bir kalsın, hatıra kalsın demiştim. Zaten silince görüntülenme de azaldığını hatırlayınca zaten o yüzden yani silmedim. Ama normalde silecektim. Evet arkadaşlar bu videomuz da böyleydi. Şimdi başka videolarımı da bakalım. Ardından zaten bu videomuzu kapatırız. Evet. Ya. Ah, ben bunu niye böyle koymuşum? Neyse. Videoza gelelim. Yani video. Heh. Evet. Evet arkadaşlar bu seri sizce devam etsin mi okulda yaşanan olaylar? Bir de Fortnite Bacon serisi de çok uzun zamandır gelmiyor. Bayağı da gelmemiş he. Ben en iyisi getireyim. Evet arkadaşlar bu videoya yine söylüyorum. Yine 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 söylüyorum. Lütfen emek hırsızlığına <laughs> hayır. Ya ben bunu niye söyledim? 3 video üst üste aynı şeyi söyledim. Neyse söylemeyeceğim. Bu arada arkadaşlar birazdan da yüklemediğim videoları size göstereceğim.
Evet arkadaşlar, 5 tane Herobrine çağırma taktiği denedim. Zaten hiçbiri de işe yaramadı. Fall Guys 3. bölüm. Bu arada arkadaşlar, birinci olduğum Fall Guys bölümünü göstereyim mi size? Tabii bir şu internet. Neyse. Evet arkadaşlar. Ya. Ne oluyor? Her zaman okulda yaşanan olaylar part 1, part 2, part 3. E-Futbol 2023 halı sahada kalecilik yaptım. Evet arkadaşlar, bu arada birinci olduğumuz bölümü göstereyim. Evet, bu bölüm arkadaşlar. Sonunda o kadar çok sevinmiştim ki.
Arkadaşlar, bugün sizlerle
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilerletiyoruz. Bakın arkadaşlar, sonlarda. Durun bir. Evet, tamam. Buradan izlemeye devam edelim. Burada gerçekten çok sevinmiştim. Birinci.
Harikayız.
Evet, burada gördüğünüz gibi gidiyoruz.
Baya heyecanlı. Ay! Oo!
Var ya, orada düşeceğim diye o kadar çok korkmuştum ki.
Hayatımda bu kadar heyecanlı bir an yaşamıyorum.
Resmen altıma yapıyordum. Son anda kurtuldum ama nasıl kurtulduğumu ben de bilmiyorum.
Hayatımdaki tüm şansımı sanırım burada kullandım.
Evet, buradan da gittim ve birinciliğimi kazandım.
Hoppa! Kazandık!
Burada bir bağırmışım zaten. Dünya yıkılmış.
Harika bir şekilde kazanıyoruz arkadaşlar.
Ya hayatımda ilk kazanmamı yaşandığım için herhalde böyle fazla bağırmışım, alkışlamışım falan.
İşte bu. İşte bu arkadaşlar. Harika ve mükemmel bir şekilde kazanıyoruz.
Bunlara ne gerek var ya?
10. Kazancımızı yakalıyoruz.
Neyse. Evet, oyun kralı. Ya şu tipe bak. Aa! Videos. Şimdi Bizon vs oyun kralı videosunu da gelelim arkadaşlar. Neredeydi o video? Ya o video nerede? Bizon, bu tamam. Şu anda girelim. Bu zamanlarda tabii ki kamera açısı o kadar kötüydü ki. Zaten bayağı eskiden çekmişim, bir ay önce. Ben kanalı aslında normalde 2 ay önce açmıştım. Pardon, 2 yıl önce. Dur bir dakika. Ben niye açıklama kısmını o zaman şeyde aç kanalımı <laughs> 2023 yılında açtım demişim. 2023 Ağustos demişim.
Ben normalde 2 yıl önce açmışım. Tövbe estağfurullah. Bu arada arkadaşlar bu zamanlarda babam hesabı Süleyman Güven olduğu için ben de bu kanal adını kullanıyordum ama artık oyun kralı. Evet. Anlatman ile çukur kestek filan. Neyse arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelelim. Gerçekten baya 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 uzun video oldu. Şimdi de arkadaşlar hemen bilgisayarımızı kaldıralım, telefonumuzu getirelim ve daha YouTube'a yayınlamadığım videolarımızı açalım arkadaşlar. Hemen ben şuradan telefondan ayarlayayım. Tamamdır arkadaşlar. Bu muymuş bakalım. Açılır mısın? Ya tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Ya bu fotoğrafmış. Durun arkadaşlar, bu değil, bu mu?
Evde tek çocuk olunca.
Heh. Tamam arkadaşlar, bunlar da göndermediğim videolar. Hemen bilgisayarımızı kaldıralım ve telefonumuzu getirelim arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi daha YouTube'a eklemediğim videolarımızı izleyelim. Hemen bum dedi kaçtı.
Anne anne.
Tek çocuk olunca.
Bilgisayar, tablet, telefon alabilir misin? Tabii ki oğlum. Al bu telefonu. Al bunu. Al bu bilgisayarı. Şunu da al şöyle. Tamam. Al bu da tabletin oğlum. Bunu da doyasıya oynarsın.
Bu arada tablet benim kullandığım tablet. Bilgisayar da şimdiki kullandığım bilgisayar.
Para da bitmiyor bizde. He. Teşekkürler anne.
Evet.
Çok çocuk olunca. Ya anne ya bana bilgisayar vermiyor ya.
Bu arada arkadaşlar pardon, Mete Kayagil'den çalmış gibi gözüküyorum.
Ben de oynayacağım. Ben de oynayacağım. Ya.
Ama bir baktım arkadaşlar Mete Kayagil'e böyle video çekmiş.
Oğlum git annene söyle.
Ben normalde silecektim ama başka konuda bulamadığım için yüklemek zorunda kalacağım.
Annem size söyledi de eğer vermezseniz sizi döverim de.
Dur, ben daha yüklemedim ki zaten.
Hadi PUBG bas bas. Ya ben de oynayacağım ya. Eyvah eyvah. Uyuma numarası, uyuma numarası.
Arkadaşlar bu arada yataktan da anlarsınız zaten. Benim Galatasaraylı olduğum yataktan da anlarsınız. Evet, bir diğer videomu açayım.
Topa vuran insan
Evet. Videomuzda
tipleri. Topa sakince vuran. İşte bu be. İşte budur. Topa vurmayı be bulan, vuran o eleman. Şut ve bom. Kaç.
Evet. Burada düşünmüşüm.
Topa anormal vuran. Şimdi sizi yok edeceğim lan.
Allah!
Kaç. Kaç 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 kaç. Ah! Topa vurmamak için bahane uyduran. Ya şimdi bu top sert filandır. Olmaz ya. Yok. Yok kanka zaten bak. Sert filandır. Ah, ayağında acıdı. Ah, ah, neyse. Hadi ben gidiyorum kanka.
<sighs> Evet.
Top sert diye topa hiç vurmuyorum ve topa vurunca ayağı kırılan o eleman. Ya hadi ya sizin için bir kere vurayım. Ah, Allah! Ah!
Evet arkadaşlar, bir tane daha yüklemediğim vardı. O nerede? O nerede acaba? Arayayım. Bu ne?
Ders çözme şekilleri kitabın.
Pardon, bu değil.
Abinin yaptığı şaka.
Heh, bu arkadaş.
Abinin yaptığı şaka. Ah, çok tuvaletim geldi ya benim. Ah, en iyisi tuvaletimi yapayım ben. Ah, tamamdır. Tuvalet mükemmel. Hadi arkadaşlar hemen tuvaletimizi yapalım. Ya arkadaşlar tuvalet ne güzel ya. Ah, ne oluyor? Ne oluyor? Ah, ah.
Evet.
Ah, ne oluyor? Ah! Abi. Abi aç kapıyı. Ah! Abi aç kapıyı. Ah! Ah! Ah!
Pardon, bu değil. Dur, bu hatalı olan. Şu muymuş?
Topa vuran insan.
Ya bu değil. Bu ne?
Abilerin yaptığı şaka ya ne güzel ya.
Heh, bu.
Şu tuvaletimiz de ne güzel ya. Hah, ne oluyor? Ne oluyor? Aa, yardım edin.
Evet, bu.
Yardım, yardım edin. Aa, abi aç kapıyı.
Evet, böyle.
Abi. Aa,
Evet arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim.
aa, geliyorlar.
Hepinize görüşürüz. Hoşça kalın. Boom.